Yeni bir matematik dersinden merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizin için yeni nesil sorular seçtim. Bu sefer cebirsel ifade ve özdeşlikler, yani son konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Bakalım herkes burada mı? Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Oo süper. Ela burada. Emre yine baş safhalarda. Ali Baran burada. Öykü burada. Volkan yine burada. Allah'ım Zeynep. Peki merhabalar. Bugatti yine kalpler kalpler kalpler. Ben deyim Burcucuğum. Yarın artık tatil. 2 gün oh boş. Tabii ki de yatıp dinlenmeyeceksiniz. Zaten yeteri kadar dinlendiniz artık. Ne kadar dinlenebilirsiniz ki? Kaç günlerdir. O yüzden de ne yapacaksınız arkadaşlar? Tabii ki de test çözeceksiniz. Ela'cığım ben de sizi özledim. Dersinize kaynak yapacağım. Aklımda. Yine Leon burada. Evet Leon'cum sen de buradasın. Hakan yine gelmiş. Emre de burada. Ya ben de seni çok özledim Prof. Zeynep. Samet. Oh. İyiyim Nuray'cığım. Peki hadi başlayalım mı? Şimdi ilk olarak arkadaşlar size ne yaptık? Bir tane küplü soru yaptık. Bu yine böyle yayınlanan örnek sorulara benzer bir soru. Bakalım arkadaşlar nasıl yapacakmışız? Birazcık farklı detaylar var. Okuyoruz soruyu tek tek. Şimdi diyor ki arkadaşlar alt taban uzunluğu A, üst taban uzunluğu C ve yüksekliği H olan yamuğun alanı alt taban üst tabanı topla, yükseklikle çarp 2'ye böl şeklinde bulunuyormuş. Şekil 1'de verilen küpün bir ayrıt uzunluğu 2x'miş. Yani şuraların görünmüyor ama ben yazayım. Her bir ayrıtın 2x kadar olduğunu biliyorum. Zaten küp birbirlerinin aynı yüzeylerine sahip, aynı kenarlara sahip bir geometrik bir şekil. O zaman her bir kenarı yüksekliği de bunun yine ne olacak? 2x kadar olacak. Peki devam edelim arkadaşlar. Diyoruz ki böyle de başka bir küp daha vermiş. Ve bak bu küpün üzerlerinde ne yapmış? Yamuklar çizmiş. Yamuklar çizdiği için de arkadaşlar ne yapacağız şimdi öncelikle? Bunları da kullanacağız. Yani şuradaki formülü bana boşuna vermedi. Demiş ki göremiyorsunuz ama şu yamuğun şurası y santim. Alt tabanı 2y santim. Bunu gör. Sonra şurası y santim, burası 2y santim. Burası da 2y santime y santim. Bunları vermiş. Şimdi diyor ki bu küpün yüzlerinin tamamına şekil 2'deki gibi yerleştiren uzunlukları birbirine eş sarı renkli yamuk şeklinde kağıtlar yapıştırılmıştır. Hepsi birer yamukmuş. Buna göre diyor şekil 2'deki küpün mavi bölgelerin alanlarının toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi ne yapacağım? Bir kere şöyle düşünebilir miyim? Farklı bir kalem almış olalım.
Şunu alayım mesela. Arkadaşlar bunun bir tane yüzünün alanını bir bulalım. Şimdi bunun bir tane yüzünün alanı bu bir kare şeklindeyse küpün, çünkü her bir altı yüzeyi de nedir arkadaşlar? Kare şeklinde. O zaman 2x 2x'ten 4x kare gelir mi bunun bir yüzünün alanı? 4x kare. İşte renk değişikliği olmadı burada. Farklı bir şey alayım. 4x kare oldu arkadaşlar şurası. Tamam mı? Şimdi diyorum ki öncelikle şurada mesela bir tanesinin ben şeyini alanını hesaplayabilirim yamuğun. Onu da arkadaşlar şurada hesaplayacağım ama bak hepsinin üst tabanı y, alt tabanı 2y. İşte üst tabanı y, alt tabanı 2y. Demek ki bunlar birbirlerine aslında aynı. Farklı gibi görünseler de. Şimdi şöyle yapacağım o zaman. Şurada hemen bir yamuk alanı hesaplayacağım. Alt tabanım ne? 2y artı üst tabanım da y şeklinde çarpı yükseklik. Şimdi yüksekliği bulacakken arkadaşlar bir kere buraların her birinin yüksekliği, şuradan indirdiğim yükseklik diye bir düşünelim. Ya da işte şuradan ya da şuradan indirdiğim yükseklik. Bir kere şu küpün bir kenar ayrıtına eşit değil midir? Bir kenarı bir ayrıtına eşittir. O zaman yüksekliğim 2x kadar mıdır? Bunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. O zaman çarpı 2x bölü 2 diyorum. Şimdi buradan hadi bir tane yamuğun alanını hesaplayalım. İkiler gitmiş olsun arkadaşlar. Şuradan da 3 tane y geldi mi? Geldi. O zaman 3y çarpı x. X çarpı 3y bir tane alan mıdır? Bu yamuğun alanı. Yamuk alanı bir tanesi. Peki bundan kaç tane var arkadaşlar? Küpün kaç tane yüzeyi var? 6 tane yüzeyi var. O zaman 6'sını düşüneceğim. Şunu şöyle bir tane kağıt alıp orada yapmak istiyorum. O zaman ay. Şimdi o zaman 6 yüzeyde de eş olarak verdiyse eğer 6 yamuk için 6 yamuk için şöyle diyebilir miyim? 6 çarpı x çarpı 3y. Değil mi? 6 tane x 3y'den oldu. Peki aynı zamanda bu küpün de tüm alanını bir bulalım arkadaşlar. Bir kere bir tane yüzeyin alanı arkadaşlar 4x kareydi. Bundan 6 tane yok mu? Yani 6 ile çarpacağım. Bu küpün tüm yüzeyi. Küpün tüm yüzeyi. Şimdi benden istediği şey şu mavi alanlar. Yani geriye kalanlar arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim o zaman. Şunu dağıttığımda ne gelecek? İşte 6, 12, 18 hatta. 18 xy. Değil mi? Bu yamuğun tümü. Küpten çıkaracağım. Yani 24x kare eksi 18xy benim cevabımdır. İşte hadi bir bunu bulalım arkadaşlar. Düzenleyeceğim. Şimdi biz burada ortak paranteze alma kuralını kullanıyorduk. Ortak paranteze almada da ortak katsayılar, ortak bilinmeyenler benim için önemliydi. 24 ve 18'in ortak katı ne? 6. O zaman 6 parantezinde geldi. Peki ortak başka ne var arkadaşlar? X'ler ortak. 6x parantezinde ne gelecek o zaman? 4x eksi 3y mi gelecek? Bulduk. Şıklara bir bak.
Bursa oldu. Değil mi? Aynen öyle. Fadik zaten yazmış yine Bursa olarak. Güzel arkadaşlar. O zaman bu soruyu geçtim. Zaten kolaydı ama sadece birazcık karışık vermiş ki MEB'in en çok sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Karıştırıyor bayağı böyle. İşte göz korkutuyor ama ne yapıyor? Biraz daha böyle işte kolay. Sadece formülleri kullanıp da yapabileceğiniz bir soru tarzı. Yeni nesil güzel bir soru. Geçiyorum arkadaşlar şurada. Hemen diğer bir sorumuz. Hemen şöyle bir çevirelim arkadaşlar. Diyor ki bir mağazada aşağıdaki tabloda fiyatları verilen 4 üründen belirtilen miktarlarda satılmıştır. Hemen söyleyeceğim size orayı. Buna göre diyor satılan bu ürünlerden elde edilen toplam gelir miktarını TL cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi K ürününden ben size söyleyeyim. Bir adet fiyatını vermiş, satılan miktarı vermiş. Şimdi ben toplamda kazanılan K ürünün satışından kazanılan miktarı bulacaksam bir adet fiyatıyla satılan miktarı çarptığımda toplam ben kazandığım miktarı bulabilirim K ürününden. O zaman arkadaşlar yapacağız şöyle. X artı 1 bir adedinin fiyatı. Satılan miktar ne? X eksi 1 tane. Bunları çarpınca ben K'dan ne kadar elde edebileceğimi, ne kadar kazanç sağlayacağımı göreceğim. Burada aslında özdeşliklerle bildiğim bir şey bu. İki kare farkının açılımı bir artılısı bir eksilisiydi arkadaşlar. O zaman ben bunu x kare eksi 1 diye yazabilir miyim? Bunun çarpımının sonucunu. Ya da dağıtabilirsiniz direkt göremeyenler için ama artık yani iki kare farkını da görmüş olun arkadaşlar. Artık bunları da bilelim. Şimdi L'yi de bir yazalım. L'de x artı 2 bir adedinin fiyatı, satılan yine x artı 2. Aa ne geldi? Tam kare ifade geldi. Yani x artı 2'nin parantez karesi geldi. Hadi bunu açalım. Bunun bir tane neydi arkadaşlar? Şey vardı, kuralı vardı. Bir yandan da size bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım kimler neler yapıyor diye. Gözükmüyor ama işte büyütüyorum tatlım. Büyütüyorum, merak etme. Ne gelecek? X kare artı 4x artı 4 mü? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı sonuncunun karesi şeklinde açtım. M ürününe de bir bakalım. M'de de arkadaşlar 2x bir tanesinin fiyatı. O zaman x artı 3 tane almış. Hadi bunu da bir çarpalım. Farklı kalem alayım hatta karışmasın orası. Ne gelecek dağıttığımda? 2x kare artı 6x de buradan geldi. M'yi de bulduk. Peki hadi N'yi de bir bulalım. N'den de 2 bir ürünün adedi, bir adet fiyatı. Sonra diğeri de x artı 3'müş. X artı 3 tane alınmış bundan. Hadi bunu da çarpmış olalım. 2x artı 6. Şimdi ne yapacağım? Ben bir kere toplamda elde edilecek geliri bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Hepsini toplamam lazım. O zaman hadi beraber toplayalım. Toparlayalım. Bakalım ne geliyormuş. Şimdi x kareye bir toplayayım. 1x kare, 2x kare, şuradan da 4x kare geldi. Bunu yazdık. Sonra 4x, 10x değil mi? 10x, 12x de buradan geldi.
Eksi 1 artı 4'ten artı 3. Artı 3 artı 6'dan da ne gelir arkadaşlar? 9 mu gelecek? Artı 9. Başka da yok zaten. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu şekilde vermiş ama bak şıklara bir de bulduğumuz sonuca bir bak. O zaman ben şunu normal kapalı hale getirmem lazım. Bu ne hali? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı sonuncunun karesi şeklinde açılmış. O zaman bunun da arkadaşlar kendisi nedir? Bu neyin karesi? 2x'in. Bu neyin karesi? 3'ün. 2x artı 3'ün parantez karesi diyebiliriz. Yani Ceyhan. Doğrudur. Güzel, güzel. Cevaplar zaten gelmeye başladı. Ela'dan da gelmiş. Furkan da yine bulmuş. Fadik de, Burcu da. Güzel arkadaşlar. Sıradaki sorumuz güzel bir soru tarzı. Denemelerde de çok fazla çıkıyor bunlardan karşımıza. Bakalım arkadaşlar nasıl bir sorumuzmuş, nasıl çözecekmişiz hemen bir görelim. Şöyle bir kalem alalım. Kenar uzunlukları 4x eksi 12. Şimdi şurası 4x eksi 12. Vermiş bunu soruda. Ve iki parantezinde x kare artı 6x artı 9. Uzun kenarı kısa kenarını vermiş. Olan dikdörtgen şeklindeki bir arazi kenar uzunlukları x kare eksi 9 metre olan, burası da böyleymiş, x kare eksi 9 metre olan dikdörtgen şeklindeki parçalara ayrılıp her bir parçanın içerisinde bir apartman inşa edilecektir. Tamam. Verilenlere göre bu arazinin içerisinde inşa edilebilecek apartman sayısı hangisidir? Bir kere arkadaşlar ben şuranın alanına parça parça ben ne yapıyorum arkadaşlar? İşte parçaları ayırıyorum. Her birinin de içine apartman dikiyorum. Apartman sayısını soruyor. O zaman alandan gitmem gerekiyor. Bunu bileceğim. Peki şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Büyük alanı küçük alana oranladığımda ben kaç tane parçaya ayıracağımı, daha doğrusu kaç tane bina inşa edebileceğimi bulabileceğim. Çünkü parça sayısına göre ben burada bina dikiyordum. O zaman diyorum ki büyük alan bölü küçük alan yapacağım. Kural bu. Büyük alanım ne? Şununla şunun çarpımı şeklinde yazılacak. Peki yapalım. 4x eksi 12 çarpı 2 çarpı x kare artı 6x artı 9 mu? Bu büyük alan. Bölü diyorum arkadaşlar küçük alan. Yani şuranın bir tanesinin alanı. O da ne? X kare eksi 9 mu? Değil mi? 50 kişi izlemiş. Like'lar like'lar artsın. Şimdi gelelim arkadaşlar. Onun alanını zaten kendisi vermişti. Şimdi açılımlar yapacağım. Bir kere ben diyorum ki şurası 4 parantezine alınabilir. 4 parantezine alındığında 4 parantezinde x eksi 3 buradan gelir mi? Burayı bir düzenledim. Çarpı 2 var. Şimdi şurayı da düzenleyecek olursam tam kare bir ifade. X'in karesi 3'ün karesi. O zaman burası da x artı 3'ün karesi midir? Kesinlikle.
Bölü dedim. Şurada 2 kare farkıydı. X eksi 3'e x artı 3 diye ayıracağım. Şimdi sadeleştirme yapalım. X artı 3'ler gitsin. Ama bir tanesi kaldı. 2 çünkü karesi vardı. X eksi 3'ler de gitsin. Ne kaldı geriye? 4 kere 2'den de 8 x artı 3 kaldı. Evet, şimdi bir bakalım. Şıklara göre de gideceğim. O zaman ne yapmam lazım? Bu şekilde vermediyse arkadaşlar dağıtmam gerekiyor. Hadi dağıtalım. Ne gelir buradan? 8x artı 24 geldi. Bursa'ymış doğru cevabımız. Öykücüm tebrikler tatlım. Ay Havin diyor ki like'lar like'lar. Bence de like'lar. Like atsın arkadaşlar. Güzel. Gelelim buradaki sorumuza. Güzel bir sorumuz daha var arkadaşlar. Diyor ki yarıçapının uzunluğu R olan dairenin alanı pi r kareymiş. Okey, bunu zaten biliyorum. Ben 7. sınıfta da gördüm. Diyoruz ki yukarıdaki şekilde O merkezli iki daire verilmiştir. OA'nın uzunluğunu vermiş. Yani şu içteki dairenin yarıçapını vermiş. X eksi 1 olarak. Şurası x eksi 1'miş. Sonra AB x artı 3'müş. Şurası da x artı 3'müş. Tamam. Buna göre bu iki daire arasında kalan mavi renkli halkanın santimetre kare cinsine alanını veren cebirsel ifade. Ne yapacağım arkadaşlar? Büyük alandan ben ortadaki o beyaz küçük alanı çıkardığımda mavi alanı bulabileceğim. Peki bunun için de yarıçaplarına ihtiyacım var. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi şey diyelim, beyaz alan diyelim. Şimdi ben beyaz alanı bulacaksam bir kere yarıçapı ne? X eksi 1. Peki pi r kare yapıyorum. Pi'yi 3 olarak aldım. X eksi 1'in karesi midir beyaz alan? Kesinlikle. Hatta bunu açabiliriz arkadaşlar. Şunu açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, sonuncunun karesi ama 3 parantezinde. Hatta 3'ü de dağıtalım. 3x kare eksi 6x artı 3. Bu beyaz alan. Bunu bulduk. Şimdi gelelim tüm alana. Yani tüm dairenin, şu büyük dairenin alanına. Tüm alan diyelim. Tüm alan ya da büyük daire alanı, o da olur. Şimdi bir kere şunu biliyorum arkadaşlar. Ben öncelikle bunun yarıçapını hesaplayacağım. Şurası x eksi 1'di. Şurası da x artı 3'tü. O zaman büyük dairenin yarıçapından gidecek olursam 2x artı 2 midir kendileri? Kesinlikle. Hadi o zaman bunun da alanını bir hesaplayalım. Şöyle yapalım. Pi çarpı r'miz 2x artı 2'nin parantez karesiydi. Bunun da açılımını yapalım. Şuradan ne gelecek? 4x kare. 4 kere 2, pardon 2 kere 2 4, 4 kere 2'den 8 gelecek. Artı 8x artı 4. Tabii bu da 3 parantezinde. Hadi 3'ü de dağıtalım. 12x kare 24x artı 12. Şimdi ne yapmam lazım arkadaşlar? Büyük alandan ben beyaz alanı çıkarmam lazım. Yani şöyle yapalım. 12x kareden 3x kare çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? 9x kare.
24x eksi eksi 6x ama bak şurada eksi olduğu için çıkarma işlemi buna, buna, buna hepsinin işaretini etkiliyor. O zaman burası artı, burası eksi olur mu? Olur. O zaman ne olacak şurası? Artı 30x. 12'den de 3'ü çıkaracağım arkadaşlar. Eksiye dönmüştü artı. O zaman da artı 9 yaptı. Yani cevap Denizli gibi oldu. Oh süper süper süper. Son bir tane daha soru. Son bir tane daha sorumuz var. Sonrasında arkadaşlar gıybet time. Ne yapalım? Hemen bir tane kağıdımı alayım, hazır etmiş olayım. Diyor ki şekildeki dikdörtgen şeklindeki pencerenin genişliği 8x artı 34'müş. Bak şimdi şurası ne kadarmış arkadaşlar? 8x artı 34 kadarmış. Bunu yazdık. Yüksekliği de, yani şuranın yüksekliği de arkadaşlar neymiş? İşte 8x artı 28'miş. Bunu da gördük. Olan cam ne diyor? Birbirine eş 16 tane kare camı, 16 tane kare şeklindeki camı olan bu pencerenin, o kadar hızlı konuşmaya çalışıyorum ki süremiz yetsin biraz da konuşalım diye arkadaşlar. Bu pencerenin dış çevresinin kalınlığı 10 santimmiş. Camların takılı olduğu iki kanadın her birinin çevresinin kalınlığı 4 santim ve camlar arasındaki ince çıtaların kalınlığı 2 santimmiş. Şimdi bak burayı yorumlayacağız arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi ben size şöyle bir şey çizmiş olayım mı? Aynen burayı bir çizeyim. Çünkü bunu görmemiz önemli. Şimdi şurada kalın bir pencere camı var. İçte yine arkadaşlar bir tane hemen şöyle çizelim. Yine burada da var. Sonrasında arkadaşlar şurayı da bir çizeyim. Şöyle. Şöyle bir çizdik. Tamam mı? Bir de şurası var. Böyle. Şurası da yine şöyle. Şurada ince bir tane çıtamız var. Heh. Evet, tam olarak bu. Şimdi diyor ki arkadaşlar hemen bunların hepsini zaten vermiş. Dış çerçevenin kalınlığı 10 santim. Ve arkadaşlar şimdi şöyle gideceğim. Şimdi şuraların iç, şu çıtaların kalınlığı 2. Bunları biliyorum. Burası görünüyor mu? Tam görünmedi. 2'ye 2. Bunu zaten vermiş bana. Şurası 2, şurası da 2'ymiş arkadaşlar. Tamam mı? Sonrasında geldim baktım. Ne diyor bana? Çerçevenin kalınlığı da 4'müş. O zaman şurası 4, şurası da 4 mü? Çünkü şurası çerçevenin kalınlığı aslında. O zaman şuralar da 4 ile 4 arkadaşlar. Ay, şu içteki 4. Sonrasında diyor ki dış çerçevenin kalınlığı da 10 santimmiş arkadaşlar. Şimdi 10 santimse eğer. Şimdi şöyle düşünüyorum. 4, 4 zaten buralarda var. O zaman buraya da 3 kaldı mı? Burayı verdi. 3'e 3 olarak verdi. Tamam mı? Şurası 3'e 3. Şimdi hesaplama yapacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar öncelikle. Şurası 7. Şurası da 7 yaptı 3 artı 4'ten. Şurası da arkadaşlar 8 yaptı. Yani şuranın tamamı kaç yapar? Yani bu çıtaların ve toplam böyle cam kenarlarının kalınlığı toplamda ne kadar? Buna bir bakıyorum aslında. Ne yaptı? 7, 14 burada yaptı. 8 buradan yaptı. 2, 2 de 4 de buradan yaptı. Topla bir burayı.
18, 8 daha 26 mı yaptı? 26 bu çıta ve çerçeve kalınlığı. Çerçeve toplamda. Toplam kalınlık, tamam mı? Şimdi bundan sonrasında da arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle şuranın uzunluğundan şu çıtaları çıkarayım ki ben camın uzunluğunu bulayım. Yani camın bir kenarını bulmaya çalışıyorum aslında burada. Çünkü camın alanını istemiş. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağım. Şurasını 8x artı 34 olarak biliyordum. Ne yaptım? 26 bulmuştum. Şu çıtaların bütün kalınlığını da 26 santim bulmuştum arkadaşlar. Hadi onu bir çıkaralım. 26'yı çıkarmış olalım. Ne kalır? 8x 4 oradan 4 oradan artı 8 kaldı değil mi? Bu ne? Toplam cam uzunluğu değil mi? Bu toplam cam uzunluğu arkadaşlar. Peki aynı zamanda bundan kaç tane var bu sırada? 4 tane var. O zaman 4 tanesi bu kadarsa ben bir tanesini bulmak için burayı 4'e bölmem gerekiyor. Şuraya 8 parantezine almış olalım. X artı 1 gelecek. Bölü ne yapacağım arkadaşlar? 4'e böleceğim. Şurası 2. Ne gelir? 2x artı 2 mi geldi? Bu bir camın şuranın bir uzunluğu arkadaşlar. Zaten bunlar kare cinsinden değil mi? O zaman ben bunun alanını bulmak için kenar çarpı kenar yapacağım. Yani 2x artı 2'nin parantez karesi benim işimi görecektir arkadaşlar. Hadi yapalım. 4x kare artı 8x artı 4. Yani kesinlikle Ceyhan arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar sorularımız burada son bulmuştur. Pazartesi günü yeni yayınımızda, yeni dersimizde, yeni yeni nesil sorularımızla devam edeceğiz. Bakayım bir şu şeylere, yorumlara, akşamları zaten okuyorum arkadaşlar çokça. Ama tabii ki de yorumlarınız benim için çok çok önemli. Neler yazdıklarınızı merak ediyorum. Hemen bir açalım. Ne diyor? Hoşçakalın demişler. Görüşürüz hocam. Hocam mat dersine basmadınız. Basacağım Volkan. Ansızın gelebilirim bir anda. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. 2 gününüz var. 2 gününüzü güzel değerlendirin. Bunlarla ilgili mutlaka sorular çözüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonrasında artık başka başka sorularla karşınıza geleceğim. Yine arkadaşlar soru sayılarınızı da sorabilirim. Lütfen düzgünce çalışın. Denemeler çözmeye çalışın. Kendinize çok iyi bakın. El dezenfektanına önem verin. Görüşürüz. Hoşça kalın.